Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sütsüz ve şekersiz karne notumuz iyiyse arkadaşlar, bu gördüğünüz küçük bardağımızda, bu gördüğünüz getiremiyorum, kocaman sütü içeceğiz arkadaşlar. Süt yok. Ay. Arkadaşlar yanımızda bal yok. Şeker yok ya. Bildiğiniz sade süt içermiş gibi içeceğiz arkadaşlar. Bu arada eğer içemezsem kendimi ışın kılıcımla öldüreceğim. Sen kendime ışın kılıcı yaptım. Buradan böyle ölüyorsunuz arkadaşlar. Yardım edin derken kılıcı çıkartıyorsunuz. Arkadaşlar o zaman hadi başlayalım. Birinci sınıftan üçüncü sınıfa kadar karne notumuza bakacağız arkadaşlar. Çünkü daha dördüncü sınıftaki karne notumuzu almadık arkadaşlar. Bir şuna bakalım. Mesela bu ikinci sınıf, bana birinci sınıf lazım. Evet. Hemen ama önce anaokuluna bakmam lazım arkadaşlar. Burada diyor ki, evet hocam. Evet arkadaşlar, birinci sınıf galiba. Yıldıztepe İlkokulu Başarı Belgesi Sayın Barış Sunar 2017-2018 eğitim öğretim yılı birinci döneminde gerçek okul gerçek sınıf içerisindeki göstermiş olduğunuz örnek davranış ve çalışmalarınızdan dolayı kutlar, başarılarınızın devamını dilerim yazıyor burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen yakınlaştırayım size daha iyi görün diye. O zaman madem birinci sınıfta çok iyiyiz, sütümüzü <laughs> içelim. Arkadaşlar ben bu sütün hepsini bitireceğim galiba çünkü kötü olduğumuz hiç şey yok arkadaşlar, hiçbir sınıf. Her sınıfta iyi not aldık arkadaşlar. Aa, bu kadar yeter. Arkadaşlar evde boş zamanınızda abur cubur yiyeceğinize süt için. Boyunuz uzasın arkadaşlar. Ben bu sütü içip geleyim. Arkadaşlar yok. Ben bu sütü bir saat daha önce içerim arkadaşlar. Onun için bu sütü içip gelelim. Ay. Arkadaşlar şu an beynim dondu. Buzdolabına koydum tabii. Sıcak içecek halim yok arkadaşlar. Bunu da silelim ağzımızı. Evet, gördüğünüz gibi bunu bitirdik. Şimdi birinci <laughs> sınıfa bakıyoruz. Ben bir tane daha içeceğim galiba arkadaşlar.
Hemen bakıyoruz. Aa, bu ikinci sınıfmış. Birinci sınıf nerede? Bu mu? Ya keşke hepsini sırayla koysaydım arkadaşlar. Direkt hepsini üst üste aldım. Karıştırıyorum. Ben bunları bir düzenleyip geleyim arkadaşlar. Sırayla yani. Evet arkadaşlar, geldik. Birinci sınıf diyor ki arkadaşlar. Gerçekten şimdi ben bir tane daha mı süt içeceğim? Bakın arkadaşlar. Türkçe çok iyi, matematik çok iyi, hayat bilgisi çok iyi, görsel sanatlar çok iyi, müzik çok iyi, oyun ve fiziki etkinlikler çok iyi, <laughs> serbest etkinlikler çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi hocam. Ay yani hocam diyorum ya arkadaşlar, hepsi çok iyi. Bu arada geçti diyor. Tamamladı, çarpı, tamamlamadı, boş. Aa, ikinci döneme ben bakmamışım arkadaşlar. İkinci dönem çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Bu ne? Bu da bunun arkası mı? Hayır. Evet. Okul numaram 41 841. Öğrencinin adı soyadı Barış Sunar. Okulu İstanbul Bağcılar Yıldıztepe İlkokulu sınıfı 1. sınıf. Ders yılı 2017. Ben 2017'de mi okula başladım ya? 2016 sanıyordum. Arkadaşlar 2011'de doğdum güya. E ben bir yılda anaokuluna gittim. O zaman 2016'da anaokuluna başladım arkadaşlar. Ben burada niye boş boş çene çalıyorsam. Kendime süt dolduracağım arkadaşlar. Burada boş boş çene çalıyor. Ya bu kadar yeter, daha fazla içeceğim ben. Öbürünü zaten zor içtim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve tekrardan içiyoruz. Arkadaşlar bu sefer çok iyi oldu. Gerçekten. Biz hemen ikinci sınıfımızı da alıp geliyoruz. Ama birinci sınıf galiba daha var arkadaşlar. Onu da alıp gelelim. Evet arkadaşlar, birinci sınıfın birinci dönemine de bakalım. Hepsi yine çok iyi. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar istemiyorum. Gerçekten istemiyorum ya. Ben şimdi bir tane daha mı süt içeceğim?